Selam arkadaşlar, ikinci haftadayız. Van'ın kız kardeşi ülkesine döndüğü için onu gezdiriyoruz yani iki haftadır. Bugün ilk defa Geelong'a geldim. Arkadaş ilk kez gelmişti. Şimdi bugün barbekü yapacağız. Dışarıdan yemeyeceğiz bu sefer. Barbekü, manzara, bir de denize gireceğiz, o kadar.
Çok güzel bir hava var şu an. Manzarayı da göstersene.
Geçen hafta çok sıcaktı. Bu hafta güzel, 24 derece. Çok da güneş yok. Şimdi manzarayı çekiyorum.
Yeah, ask that building to marry. Marry with me.
Beautiful.
Oh, unfortunately not that.
Babe, you flying for take a picture?
Babe.
God! Şu an Geelong'un sonuna geldik. Hayvana dokunmayın istiyor. Ha?
Fotoğraf çekeyim.
Ya birader kaç tane çekindik ya.
Seni değil oğlum.
Go up. Şimdi Dünya Savaşı birlikte kullanılmış bir şeyin yanına gidiyoruz. Bunlar bize saldırdı, biz geldik bu ülkeye. Vay, top atışları buradan yapılıyormuş demek. Şuradan geminin geldiğini düşünün. Bayağı korkunç.
İşte bu.
I'm shy. You didn't blink?
Away.
Beraber mi yapalım?
Bak hep beraber.
เท่มากมั้ง
Dips yapıyor arkadaşım.
Şu an konumu unuttum nerede olduğumuzu ama dips yapıyorum. Bayağı yoruldum.
Yapmıyor ya. Herkes maymuna döndü. Evet, şimdi ilk gezimizi yaptık. Şimdi bir tane yemek yeme yerine geldik. Barbekü yapacağız. Çok güzel bir park bulduk. Arabayı şuraya koyuyorsunuz. Şurada duşlar var. Spor aletleri var. İki spor yaptık. Isındık. Burada kızlar yemek yapıyor. Arkadaş hiçbir şey yapmıyor her zamanki gibi.
Ben keyifçiyim.
Aynen, keyif yapıyor arkadaşımız.
Keyif yapıyorum.
Şöyle bir manzaramız var. Müthiş. Oyun parkı da var. Şuradan biraz da denize gireceğiz. Şöyle göstereyim. Evet, güzel bir haftaya başlangıç. Müthiş ya. Çok güzel. Deniz çok güzel ya. Oyuncağını oynuyor arkadaş. Ne güzel var.
Bunun bir özelliği de var. Ben bunu boşuna taşımam.
Şişe açacağım. Evet, her şeyimiz var.
Good chef.
Çok fazla et almışız. Birkaç tanesini ayırdık. Şöyle çıkarız.
มันจะมีเขียงอยู่ตรงนี้ ไหนนะ เขียงอยู่เนี่ย เนี่ยเขียง
Et parçasını aldık, buraya koyduk. Tomato falan hepsini koyduk. Şu an yapıştırıyoruz. Hadi bakalım. Hey, smell good. Wow. Abi yavaş dövüşelim, ben hızlandıracağım bunu.
Sen vur, ben aşağı ineyim. Güzel çekelim.
Evet. Kızlar ne yaptı?
Türkiye'de böyle park olsa sıçardım.